Şimdi bugün e, şeyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu biliyorsunuz tüm şeyin, uygarlığın Yunanistan'la sanki alakalı olduğu, e, uygarlığın, işte bilimin, sanatın, hatta sporun yani e, Yunanistan'la başladı, Yunan uygarlığıyla alakalı olduğuyla ilgili bir şey sürekli pompalanıyor, e, bilgi. Şimdi bakın burada ben e, Anadolu'da var olan felsefecilerin Anadolu'da yaşamış, eserlerini orada vermiş, orada yaşamış çok ünlü felsefeciler bunu. Yani Batı uygarlığının temelini oluşturan düşüncelerin sahibi olan felsefeciler. Uzatmayacağım, kısa keseceğim. Onların da birkaçının temel düşüncelerinden bahsedeceğim. Bakın, Aydın ve Didim civarında mesela. Aydın ve Didim. Bunlar daha çok böyle Ege bölgesi, Mersin, yani nedense kıyı bölgelerinde. Bir de Sinop'ta var. Sinop'ta kim var? Diyojen var. Diyojen nasıl bir adam? Ünü o kadar yayılmış birisi ki Diyojen, İskender, tüm dünyanın fatihi, e, İskender ondan o kadar bahsediyorlar ki o koca İskender, hani var ya Büyük İskender, Alexander, e, onun yanına gidiyor, tepesine dikiliyor böyle, kral ya o. E, hiç umursamıyor, bakmıyor bile suratına. Diyor ki ben Büyük İskender'im diyor. E diyor yani. Dile benden ne dilersen, ne istersen yaparım diyor. O sırada da Diyojen fıçının içinde yaşayan biri biliyorsunuz. Güneşleniyormuş. Diyor ki senden güneşimin önünden çekilmeni <laughs> istiyorum. Burası Sinop diyor. Burasını ben ilave ediyorum tabii ki. Burası Sinop. Çok fazla güneş yüzü görmüyoruz. Zaten üstünde pek fazla giysi de yokmuş adamın, Diyojen'in. Ondan sonra gölge etme, başka ihsan istemem diye meşhur lafı olan Diyojen. Bunlar felsefeci, öyle böyle adamlar değil. Mesela Thales. Arkadaşlar, Thales öyle müthiş bir adam ki Milet'te yaşamış, Milet'te yaşamış ve felsefenin ve bilimin öncüsü, babası olarak kabul ediliyor. Bak, Anadolu'da yaşıyor bu. Thales, Milet'te. Didim, Milet biliyorsunuz bunlar çok böyle birbirine yakın. Thales. Biliyorsunuz Thales teoremi var geo- geometride. Geometriden pek anlamam. Onun için bilenler yazsın.
Neyse. Sonra arkadaşlar Heraklitos var. Çok baba. Bir suda iki kere yıkanmaz diyen e, filozof bu. Bu da Batı uygarlığının ve kültürünün temelini atan e, düşünürlerin, biri de Aristo tabii ki, e, düşünürlerinden çok önemli bir e, adam Heraklitos. Bu kişiler nedense o zamanlar evreni yaratan ilk sebebe kafaya takmışlar. Birisi hava diyor, biri su diyor, biri ateş diyor, biri atom diyor. İlk nedeni arıyorlar yani. Fakat bunlar Tanrı konusunda bir fikirleri ya da bir arayışları yok. Sanki bütün evren kendiliğinden ya ateşten var oldu ya sudan var oldu. Hani işte nem, bu, buhar, buz hani şekil değiştiriyor ya. E, ya da havadan var oldu falan gibi fikirleri öne sürüyorlar. Dikkat edin, bunların hepsi yalnız Anadolu'da yaşayan e, şeyler. Milattan önce arkadaşlar altıncı yüzyıl ile milattan sonra ikinci yüzyıl. Demek ki en az yedi yüz yıllık bir kültür var burada, bu Anadolu'da. Sonra <laughs> birkaçının notunu aldım. Heraklitos, demin söylediğim Heraklitos, metafizikle ilgileniyor, epistemolojiyle ilgileniyor, etikle ve politikayla ilgileniyor arkadaşlar. Ve kendisi kitap yazmamış, sadece konuşan bir adam. Öğrencilerinin yazdığı sözlerinden çıkartılan bir şey. Ve aynı zamanda birçok Batı filozoflarını etkileyen kişi. Mesela Hegel'i etkileyen bir kişi. Kendisinden sonra gelen yine Yunan filozoflarını etkileyen kişi. Yani Yunan filozofları olarak söylenen filozofları etkileyen kişi. Mesela o karşıtların birliği ile ilgili çok müthiş bir şey var. Hegel daha sonra bunu kullanıyor. Bak bu da Anadolu'da ha. Yani Ege'de, Ege, Akdeniz ve işte Karadeniz, Sinop. Şimdi Heraklitos'un arkadaşlar müthiş bir lafı var. Zıtlıkların birliği. Diyor ki evrende her şey karşıtların çatışmasından doğar diyor. Küçük bir örnek verelim arkadaşlar. Çocuk kadın ve erkekten doğar. Kadın ve erkek aslında birbirine karşıttır. Biliyor musunuz? Peki su nasıl oluşur? Hidrojen ve oksijen.
Hidrojen yanıcı bir maddedir. Oksijenle birleştiği zaman suyu oluşturur. Karşıtların birliği. Ve diyor ki karşıtların çatışmasından var olur bütün varlıklar diyor. Müthiş. Bakalım. Sonra Miletli, aa bizim şurada hemen, aa şu köşeyi dönüyorsun. Orada Anaximenes var arkadaşlar. Miletli. O da fizikçi, doğa bilim öncüsü ve onun ilk öge olarak e, kullandığı şey arşe, arke yani. Ve e, aynı zamanda işte bu her şeyin hava, buğu ve sisten oluştuğunu, e, air diyor. Yani airbag var ya, air hava, hava oradan geliyor. Her şeyin havadan oluştuğunu, havanın ilk madde olduğunu söylüyor. Daha sonra bunu insanlar eter olarak da, esir maddesi pardon. Esir, esaretten değil gelmiyor, esir maddesi olarak. Şimdi arkadaşlar bunlar öyle baba, öyle böyle e, varlıklar değil. Mesela Zeno var, Tarsuslu Zeno. Bu da zamanla kafayı bozmuş bir adam. Müthiş. Sonra Apollonios var. Niğde'de yaşamış. İsa'dan önce kırk ile kırk yılında. Arkadaşlar. Bakın. Bu adam büyük mucizeler gösteren bir adam. Hikayesi aynı İsa peygamber olarak bize tanıtılan, yani Batılıların, Hristiyanların İsa peygamber olarak tanıttığı kişiye çok benziyor hikayesi. Kur'an'daki İsa'ya ile alakası yok. Zaten gerçek İsa'nın Kur'an'daki İsa'yla çok az bir bağlantısı var. Kur'an'daki İsa çok farklı. Mesela diyor ki onu çarmıha gerdiğini düşünüyorsunuz ama onu çarmıha gerilmedi diyor mesela. Evet, Hristiyanlık tümüyle e, İsa'nın çarmıha gerilmesi ve insanlığı bütün günahlarından arındırması için kendini kurban etmesi teması üzerine kuruludur. Bunun amacı aslında bana göre insanlığı tamamen günah korkusuyla paralize edip ele geçirmekle alakalıdır. Nitekim, nitekim, nitekim kilise hem günahları e, şey yapmak için, affettirmek için e, para alır. Hem e, cennetten arsa satmak için para alır arkadaşlar.
Ve kilise böyle zengin olmuştur. Daha başka tabii bir sürü numarası vardır. Neyse. Yayın dondu mu gerçekten? Allah Allah. Peki. Şimdi arkadaşlar bir de biliyorsunuz Aristoteles var. <coughs> Aristo'nun ilgilenmediği konu yok. Nereli? Daha doğrusu nerede yaşamış? Asos'ta. Behramkale. Çanakkale Behramkale'de. Aa şurada az ileride. Aa, şöyle bir ok atımlık yer var. Ben şu anda İzmir'de olduğum için. Yani İzmir'de bu tarafa gidiyorsun, Milet, Didim, şu tarafa gidiyorsun, Aydın, şu tarafa gidiyorsun, Asos. Arkadaşlar, Aristoteles'in ilgilenmediği konu yok. O da e, bilimin, felsefenin e, kurucusu diyebileceğimiz baba adamlardan birisi. Şimdi bütün bunlar nerede yaşamışlar? Hangi toprağa basmışlar? Hangi havayı solumuşlar? Anadolu. Burası Anadolu. Onun için lütfen. <laughs> Abi cancağızım, atma uydurma yani. Değil mi? Ne yapıyorlar? Her şeyi batıda var olmuş. Ya bütün uygarlık burada ya. Mısır'da, bak Ege'de, Mısır'da, Ege'de, Orta Doğu'da, onlara onlara göre Orta Doğu. Yani onlara göre Orta Doğu. Burası burası dünyanın merkezi aslında. Ee, ondan sonra Mezopotamya'da, Arabistan'da, e, Anadolu'nun güneyinde, e, Irak'ta ve Suriye'de şimdiki. Bütün uygarlık orada. Bütün uygarlık orada. Hatta bu tarafa git, Avrupa'yı atla, Güney Amerika'da. Güney Amerika'daki o e, Machu Picchu, ondan sonra o la, şeyler, e, ne derler, basamaklı e, piramitler, oradaki çok büyük yapılar. Nereden? Değil mi? Ama kültürün, uygarlığın merkezi anında burası. Anadolu. Onu bilelim. Atmıyoruz. Bak burada delillerimiz var. Şimdi arkadaşlar, bunu neden anlatıyorum? Şimdi e, bize kendimizin, Türk insanının ve Anadolu'da yaşayan insanların, Türklerin barbar olduğu, cahil olduğu, kuyruklu olduğu, hatta hiçbir şeyden anlamadığı, zararlı bir varlık sanki yok edilmesi, bastırılması ya da köle olarak kullanılması evladır kabilinden kendini kabul etmesi için sürekli bir ne bombardımanı altında tutuldu? Propaganda bombardımanı altında tutuldu.
Atatürk en çok buna karşı çıktı. Onun için Türk övün, çalış, güven diyor. Yani Türk olmakla övün ama sadece boş boş övünme. Çalış ve kendine güven diyor. Ve böyle sadece böyle boş boş şey yapmıyor, Türk tarihini araştırıyor. Ya Türk tarihini araştırıyor.